Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme rızukna fıkhen fid-din ve sa'aten fi'r-rızk ve sıhhaten fil ebdan. Allahümme habbib ileyna'l iman vel ilme ve't ta'a ve zeyyinha fi kulubina ve kerrih ileyna'l kufra vel fusuka vel cehle vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme ec'alna min ehli'l iman vel ilmi ve't tuka ve's salahi hakka. Allahümme ec'alna minel ulemâ'il amilîne bi kitâbike ve sünneti nebiyyikel kerîm. Allahümme ec'alna minel muhlisîne li vecihikel kerîm. Allahümme ec'alna minel mücahidîne fî sebîlik. Allahümme ec'alna minel makbulîne ledeyke ya Rabbel âlemîn. Ve sallillahümme alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Lillahi Teala'l Fatiha.
Değerli kardeşlerim, yine bir Sahih-i Buhari dersinde beraberiz. Bugün yirmi birinci babı okuyoruz. Sahih-i Buhari'de Kitabul İ'tisam bil Kitab ve Sünne, Kur'an-ı Azimüşşan'a ve Sünnet-i Seniyye'ye sarılma bölümünde yirmi birinci konu, yirmi birinci bab. Babu ecril hakimi izectehede fe asabe ev ahta'a. Hakimin, müçtehidin, e, alimin isabet etse de, isabet etmese de içtihad ettiğinde ecir ve sevap kazanacağına dair bab. Evet, müçtehit isabet ettiğinde iki ecir kazanacaktır. Hata ettiğinde sadece bir ecir kazanacaktır. yedi bin üç yüz elli iki nolu hadisi şerifle devam ediyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Abdullah ibn Yezid el-Mukri el-Mekki. Haddesena Hayvet ibn Şureyh kâle haddeseni Yezid ibn Abdillah ibn el-Had an Muhammed ibn İbrahim ibn el-Harith an Büsr ibn Sa'id an Ebi Kays Mevla Amr ibn el-As an Amr ibn el-As. Amr ibn el-As radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ennehu semi'a Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Amr ibn el-As Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işitmiştir. İzâ hakemel hakimu fectehede, hüküm veren kişi içtihad eder, o konudaki bütün gayretini sarf eder. Sümme asabe, sonra bu içtihadında, bu görüşünde, Kur'an ve sünnete uygun bu görüşünde isabet ederse felehu ecran, iki ecir vardır. Ve izâ hakeme fectehede sümme ahta'a felehu ecir. Hükmeder, içtihad edip hükmeder ve hata ederse, yani Bu noktada bütün gayretini sarf ettikten sonra, ilmi ölçülere uyduktan sonra, Kur'an-ı Kerim ve sünnet çerçevesinde hakkaniyete uygun olarak hüküm verdikten sonra hata ettiği ortaya çıksa bile felehu ecrun, bir ecir sevabı vardır. Yani burada müçtehidin e, vazifesinin önemine işaret edilmektedir. Burada görüşlerde, beşeri görüşlerde hata olabileceğine işaret edilmektedir. Burada içtihat dediğimiz, içtihat nedir? Bezlül mustata, gücümüzü son noktasına kadar harcamak, hakkı bulabilmek için, hakikati e, bulabilmek için, gerçeğe varabilmek için, en isabetli görüşü sergileyebilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf etmemiz isteniyor. Buna rağmen yine hata edersek bir ecir, yani bir e, mükafat e, kazanmış olmaktayız. Kâle fehaddestu bihâzel hadîsi Ebu Bekir ibni Amr ibni Hazm. Bu hadisi şerifi Ebu Bekir bin Amr ibni Hazm'a rivayet ettim. Fekâle hâkezâ haddeseni Ebu Selemete ibni Ebu Selemete Ebu Selemete ibn Abdurrahman an Ebi Hureyre'te. Ebu Hureyre'den Ebu Seleme İbni Abdurrahman da aynen bu şekilde bana rivayet etti demiştir. Ve kâle Abdülaziz ibn Muttalibi an Abdullah ibn Ebi Bekir'in an Ebi Selemete anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Yine müellifimiz bir başka tarikle aynı hadisin aynı şekilde rivayet edildiğini haber vermektedir. İçtihad edip hüküm veren kişinin hükmünde isabet ettiği takdirde çift sevap alacağını öğreniyoruz. İçtihad edip hüküm veren kişinin bu hükmünde bir ecir, bir sevap kazanacağını biliyoruz. Sahabe-i kiram kendi aralarındaki bir takım savaşlarda isabet edenler, etmeyenler diye ikiye ayrılmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh hadisi şerifler dikkate alındığında ehli sünnet alimleri tarafından isabetli görülmüş ve çift sevap aldığı ifade edilmiştir. Hazreti Muaviye ve taraftarlarının bu savaşlarda yine içtihat sebebiyle katıldığı bu savaşlarda isabetli olmadığı, dolayısıyla bir ecir aldığı yine ehli sünnet alimleri tarafından ifade edilmiştir. Yani ilim adamı hakkı, hakikati aramaya çalışacak, bunu çevresine duyuracak, gayretini sarf edecek ve neticede Cenab-ı Hakk'a tevekkül edecektir. İçtihat özel şartları vardır. Fıkıh babındaki içtihadın e, gerçekten yerine getirilmesi günümüzde zordur. İçtihat kapısı kapalı değil ama içtihat edecek kişilerin azlığı, kalitenin azlığı içtihadın azalmasına e, sebep olmuştur. Fıkıh e, babındaki içtihat geniş bir konu. Burada yani gerek hakim, gerek alim, gerek yönetici, gerek fakih farklı farklı durumlarda olup bunlar da içtihat ettikleri takdirde hakkı arama noktasında elinden gelen bütün imkanı sarf ettikleri takdirde isabet etmeseler bile o gayretleri sebebiyle bir ecir kazanmışlardır diyebiliyoruz. Evet, yirmi ikinci baba geçiyoruz. Yeni bir bölüm. Babul hücceti ala men kâle inne ahkâmen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kânet zâhireten. Evet, Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimizin verdiği hükümler gayet açıktı. Evet. وَمَا كَانَ يَغِيبُ بَعْضُهُمْ عَنْ مَشَاهِدِ nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem umur İslam. Fakat bazı sahabe-i kiram aleyhissalatü vesselam Efendimizin bulunduğu bazı savaşlarda veya Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin bulunduğu bazı yerlerde bulunamamış. Dolayısıyla bu hükmü öğrenememiş olabilir. İşte bu görüşün delilini burada görmüş olacağız. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i sahabe-i kiram gölge gibi takip ediyorlardı. Yeni inen ayeti kerimeyi sahabe-i kiram öğrenebilmek için çaba sarf ediyorlardı. Zaman zaman nöbetleşe Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına gelenler vardı. Yeni bir hükmü, yeni bir sünneti, yeni inen bir ayet öğrenmek için sahabe-i kiramın ne kadar gayretli olduğunu İslam tarihinden, hadis tarihinden biliyoruz. Evet, ama buna rağmen yine bazı E, sahabiler Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bazı sünnetlerini bizzat kendisinden duymamış olabilirler. yedi bin üç yüz elli üçüncü hadisimiz. Kâlel müellif el-İmamul Buhari rahimehullah haddesena Musedded kâle haddesena Yahya an İbni Cüreycin haddeseni kâle haddeseni Ata an Ubeyd ibn Umeyr'in kâl. Ubeyd bin Umeyr anlatıyor. İste'zene Ebu Musa ala Umar'a. Ebu Musa el-Eş'ari, değerli sahabi, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına girmek için izin istedi. Fekennehû vecedehu meşgûlen feraca'a. E, o anda sanki onu meşgulmüş gibi gördü. Onun meşgul olduğunu düşündü. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından bir izin verilmeyince herhalde meşguldür diye düşündü. Feraca'a ve döndü. Fekale Ömer, az sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh yanındakilere şöyle söyledi. Elem esma savte Abdullah ibni Kays, sanki ben Abdullah bin Kays'ın, Ebu Musa el-Eş'ari'nin sesini işittim. Onun sesini işitmedim mi az önce? Eyzenu lehu, ona izin verin. Söyleyin gelsin buyurdu. Fe du'iye lehu, Hazreti Ömer radıyallahu anh çağırıyor diye ona haber gönderdiler. Fekale Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki ma hameleke ala ma sana'ate. Bu yaptığına seni sevk eden şey nedir? Bunun için yaptın. Yani izin istedin ama beklemeden dönüp gittin. Fekale inna kunna nu'maru bihâzâ. Biz bu şekilde emrolunuyorduk dedi. Yani bize böyle emredildi. Bu şekilde davranmamız tavsiye edildi dedi Ebu Musa el-Eş'ari. Kale feettini ala hâzâ bi beyinetin ev leef'alenne bik. Bana bu konuda mutlaka bir delil getireceksin. Yoksa yemin olsun ki sana ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ebu Musa el-Eş'ari'nin izin istedikten sonra izin verilmemesi üzerine beklemeyip gitmesini garip karşıladı.
Ve bunun sebebini sorduğu zaman bu bize bu şekilde emrolunuyordu. Yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize bu şekilde emretmişti ifadesini kullanıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e nispet edilen bu uygulama sebebiyle Ebu Musa el-Eş'ari'den delil istemiştir. Yoksa yani ona uygun bir ceza vereceğini ifade buyurmuştur. فَانْطَلَقَ اِلَى meclisin minel ansar. Bunun üzerine Ebu Musa el-Eş'ari Medineli Müslümanlardan, Ensardan meydana gelen bir topluluğun yanına gitti, bir meclise gitti. Fekalu, durumu anlattı. Onlar da şöyle dediler. La yeşhedü illa asagiruna. Buna en küçüklerimiz bile şahit olur. Yani herkesin bildiği gayet tabii bir durum. Fekame Ebu Sa'idin el-Hudriyyu radıyallahu anh, sahabe-i kiramdan, genç sahabe-i kiramdan Ebu Sa'id el-Hudri kalktı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına gitti beraberce. Ebu Musa el-Eş'ari ile beraber gittiler. Fekale, o da aynı şekilde kad kunna nu'meru bihâzâ, biz bu şekilde emrolunuyorduk. Bununla emrolunuyorduk. Sahabe-i kiramın bu ifadesi, bununla emrolunuyorduk ifadesi, yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize bunu emrediyordu şeklindedir. Bu çeşit hadisi şeriflere merfu hükmünde mevkuf hadisi şerif ismini veriyoruz hadis usulünde. Yani her ne kadar sahabi sözü, sahabi tavrı olsa da bununla emrolunuyorduk ifadesiyle aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i kastettikleri için aynen Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş gibi kabul ediliyordu. Fekale Umaru radıyallahu anh, bu ifade üzerine şahit Ebu Said el-Hudri'nin Suffe ashabından olan bu genç üstadın bu ifadesinden sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Hafiye aleyye hâzâ min emrin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. E bu durum Peygamber Efendimizin bu konudaki emri bana gizli kalmış. Yani ben Peygamberimizin bu konudaki emrini duymamışım. Elhani es-safku bil esvak, çarşılarda alışveriş yapma, ticaret yapma herhalde beni alıkoymuş. Yani Peygamberimizi adım adım gölge gölge takip eden, bir gün kendisi, bir gün komşusunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme göndermekle Peygamberimizi takip eden Hazreti Ömer radıyallahu anh buna rağmen böyle bir uygulamadan habersiz kalmış. Yani bu uygulamaya göre bir kimse herhangi bir kardeşinin evine gider, kapıyı aralıklı olarak üç defa çalar ama içeriden bir ses gelmezse, herhangi bir şekilde buyurun denmezse kapıda uzun süre bekleyecek değil, oradan ayrılır. Dolayısıyla bu uygulama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti olarak takdim edilmektedir. Evet, konumuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, tavırları, davranışları, sözleri, sünnet-i seniyyesi gayet açıktır. Ancak buna rağmen bazı sahabiler, yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gören, Müslüman olan, onunla beraber yaşayan bazı kimseler bazı sünnetlerinden e, haberdar olmayabilirler. Dolayısıyla zaman zaman sahabe-i kiramdan farklı uygulamalar nakledilmektedir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatının başında, ortasında, sonunda farklı uygulamaları olmaktadır. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyyesinde nesih denilen bir olayı biliyoruz. Yani şer'i bir hüküm sonradan gelen şer'i bir hükümle ortadan kaldırılmıştır. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki kuntu neheytukum an ziyaretil kuburi fezuruha, kabir ziyaretini sizlere yasaklamıştım. Artık ziyaret edebilirsiniz. Yani daha önce kabir ziyaretleri e, henüz cahiliye döneminden yeni kurtulmuş olmaları sebebiyle uygun görülmüyorken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz artık bu konuda daha dikkatli, daha hassas bir duruma gelen sahabe-i kiramın kabir ziyaretlerine izin vermişti. Mesela yine Medine-i Münevvere'de bir dönem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz inek eti yenilmesini yasaklamıştı. Hadis-i şerif, inek eti yemeyin buyuruyor. Şimdi bu hadis-i şerifi bilen, duyan bir sahibi bunu nakletse herhangi bir tarih verilmiyor.
E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce veya daha sonra inek eti yediğini gören, bilen sahabiler de bunu naklediyor. Ve neticede işte fıkıh erbabı bunu inceliyor. Bir dönem Medine-i Münevvere'de hani bugün deli dana hastalığı gibi bir hastalık zuhura geliyor ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o günlerde, o aylarda e, o inek eti yeme sebebiyle bazı Müslümanların hastalanmasından dolayı inek eti yemelerini uygun görmüyor. Dolayısıyla hadis-i şeriflerin tarihi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin durumu, sebebi vurudil hadis dediğimiz hadisin söylenme sebepleri dikkate alınmalıdır. Hadis-i şerif alimleri, muhaddisler bu malzemeyi olduğu gibi naklederler. Yorumlama, karşılaştırma, hüküm çıkarma veya bu hadis-i şerifleri değerlendirme fıkıh erbabının görevidir. Hadis alimleri eczacılara, fıkıh alimleri doktorlara benzetilmiştir. Evet, eczacılar da bazı hastalıkların ilacını verebilirler. Ama asıl tedavi ve teşhis, teşhis ve tedaviyle görevli olanlar doktorlardır. Eczacının görevi o ilacı en güzel şekilde takdim etmektir. Malzemeyi doktorun veya hastanın emrine sunmaktır. Evet, bu hadisi şerifle e, bugünkü e, dersimizi noktalıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisi şeriflerini son derece hassas bir şekilde dinleyip gelecek nesle, tabi'in nesline en güzel şekilde aktaran, nesillerden nesillere bize kadar gelen bu mübarek sözleri nakletmede görev alan bütün muhaddisleri, sahabe-i kiramdan günümüze kadar gelen bütün hadis alimlerini, bütün fıkıh alimlerini, bütün alimleri hangi dalda olursa olsun bize ilmi hakikatleri açıklayan bütün ilim adamlarını, vefat edenleri rahmetle anıyoruz. Hizmet başında olanlara Cenab-ı Hak'tan yardım diliyoruz. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun efendim.